Arkadaşlar burası Eybek Dağı, bin iki yüz e, metre yükseklikte. Hemen önümüzde bakın Eybek Dağı. Burada size ilginç bir şey göstereceğim. Bakın burada ağaçlar ne şekilde. Burada sebebi e, bu bölgenin çok rüzgar alması. Ağaçların bu rüzgar e, rüzgara karşı ters tarafa e, yatmalarıyla şekilleniyor. Genelde e, zirvelerde, şurada bakın karşımda ve şurada var bir tane. Bir tane de şurada var. Genelde burası kuzey rüzgarlarına e, kuzey rüzgarlarının aldığı bölge. Ve bir başka bir şey daha bakın. Şurada gösterdiğim bir bitki var. Bu e, şey gibi, sık bir çim gibi. Bu sadece e, bin metrelerde, bin iki yüz metrelerde olan bir bitki türü. Çok ilginç. Böyle bakın altı bu şekilde. Şimdi yukarı doğru yürüyüşümüze devam ediyoruz.